Evde hiçbir şey kalmadı. Heh, markete de geldim sonunda. Şimdi bir şeyler alayım. Aa, merhabalar. Burada meyve suyu, içecek var mıdır? Var efendim. O zaman ben 150'lik bir tane aldım da. Teşekkürler. Aldığınız için yine bekleriz. Bir şey değil, bir şey değil. Of, bu kadın ne güzel ya. Acaba desem bir şey der mi? Aa, merhaba efendim. Merhaba. Dur bir alışverişimi yapayım. Seninle görüşeceğim. Tamam. Yüzlük kola aldım. Acaba işiniz bittiyse birazcık yürüyüşe çıkabilir miyiz? Ah, olur tabii ki de, teşekkür ederim. Aa, o zaman hadi elimi tutun. Şey, öyle yürüsek yok yok. Bir şey olmaz. Gelin hadi. Tamam. Gerçekten çok karizmatik birisiniz. Teşekkür ederim. Siz de öyle. Nereye gidiyoruz peki? Şey, benim evim var. Oraya gidelim isterseniz. Yok, gerek yok. Benim evim var zaten. Hayır. Yok, benim evime gelin. Yok, siz benim evime gelin. Hayır, gelelim biz. Ha, evim işte benim burası. Beğendin mi? Çok beğendim. Şey, isterseniz bir gün akşam yemeğine de gidebilir miyiz? Şey, benim o zamanlar işim var. İşim olmazsa beraber evet bir yerlere gidebiliriz istersen. Olur olur olur. Hadi bakalım. Şey, sizi tanıdım da iyi bir adamsınız. Öyle değil mi? Evet, iyi bir adamım. Gelin benim evimde oturun. Burası senin evin mi? Evet. Çekilir misiniz? Hah. Ne yaptınız? Beni tanıdığınızda ilk ne düşünmüştünüz? Ben bunları söylemesek şimdi. Zaten daha yeni yürüyüşe çıkıp yeni evinize. Şey yani ben söylesem mi söylemesem mi diye bir düşünüyorum da. Söyleyin efendim. Ne olacak sanki? Ya şey, ben neyse boş İyi tamam. Ah benim durduğum yeter. Ben eve gideceğim. İyi. Bay bay. Bay bay. Yine beklerim sizi. Yarın belki akşam yemeğine çıkabiliriz. Tamam tamam çıkarız. Tamam. Vallahi ben bu kızla çıkacağım ya. Şeyi söylemeyi unuttum da. Ne söyleyeceksiniz? Ben söyleyin sizden. Söyleyin ne olur. Ben söyleyin hadi. Ben sizi çok seviyorum. <laughs> Üzülmeyin. Ben de sizi çok seviyorum. İlk gördüğümde ben de aşık oldum. Siz çok güzel insansınız. <laughs> Tamam. Hadi bay bay. Ben de sizi çok seviyorum. Tamam. <laughs> Peşimi bırakın artık. Tamam bırak. Hadi siz gidin, iyi günler. Ben de. Bu da orada hala oturuyor. Çok sevdim ben bu kızı ya. Neyse kendi evime gideyim en iyisi ben. Gerçekten ben bu kızı çok sevdim. Neyse kendi evim nerede benim ya? Benim evim bu sanırım. Yok bu kız çocuğun eviymiş. Ben evimi bulayım en iyisi. Heh, evimi buldum. Zaten evim de burada. Kediciğim. Tatlım. Ay. Sen çok tatlısın ya. Hadi hadi hadi. Gel. Ben bir banyo yapacağım. Dur bakalım sen de burada otur. Dur bakalım. Evet. Para da varmış burada. Neyse üstümü değiştireyim en iyisi. Ay bu kimin eviydi ya? Neyse boş ver, kimin eviyse kimin evi.
Ben ortalık topladım valla 5 dakika şimdi götürdüm koydum çamaşır sermeden. 5 dakika oturayım serinleyeyim de ondan sonra çamaşır sereyim.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atın.
İş bitiyor mu? Ortalık toparlıyorum.